Karanlık koridorlardan yükselen fısıltılar, beklenmedik anlarda atan kalpler ve tüyleri ürperten hikayeler. iki bin yirmi dört yılı korku ve gerilim türünde unutulmaz yapımlarla dolu. Şimdi gelin yılın en iddialı korku gerilim filmlerine birlikte göz atalım. Oddity.
Just open the door. I am telling you that there is someone in there with you.
Bir kadının ölen kardeşinin evinde yaşadığı paranormal olayları araştırırken gerçekle hayal arasındaki ince çizgide kayboluşuna tanık oluyoruz. Atmosferiyle tüyleri diken diken eden bu film doğaüstü korkunun sınırlarını zorluyor. Smile iki.
No! No, get away from me! What?
He was smiling at me.
Gülümsemeler yine korkutuyor. İlk filmin bıraktığı izleri takip eden devam yapımında lanetli gülüş yeniden kurbanlarını avlamaya başlıyor. Psikolojik gerilim bu kez daha derin ve rahatsız edici. Heretic.
But I want you to choose which door to go through based on your faith.
What does this have to do with us leaving?
Everything.
İki genç Mormon misyoneri Bay Reed'in evine geldiklerinde kendilerini tehlikeli bir kedi fare oyununun içinde bulurlar. İnanç ve manipülasyon temalarını işleyen film izleyiciyi derin bir gerilime sürüklüyor. It's What's Inside.
It's trippy, huh?
Bir grup eski arkadaş yıllar sonra bir araya geldikleri bir akşam yemeğinde gizemli bir kutuyla karşılaşır. Kutunun içinde ne olduğunu öğrenmek aralarındaki güveni ve insan doğasının karanlık yanlarını ortaya çıkarır. Substance.
One single injection unlocks your D N A and will release another version of yourself. This is the substance.
Bir kadının gençliğini ve güzelliğini geri kazanmak için kullandığı deneysel bir madde beklenmedik ve korkutucu sonuçlara yol açar. Bilim kurgu ve vücut korkusunun başarılı bir harmanı olan film izleyiciye rahatsız edici anlar sunuyor. Longlegs.
I know you're not afraid of a little bit of dark. Because you are the dark.
Bir F B I ajanı tuhaf ve ritüelistik cinayetlerin peşine düşer. Ancak katilin ajanla kişisel bir bağı vardır ve bu bağ her şeyi daha da karmaşık hale getirir. Maxxxine.
I don't like walking out here with that freaking Night Stalker guy on the loose.
The Night Stalker.
Night Stalker.
Night Stalker.
Is terrorizing Los Angeles.
I can handle myself. So
X ve Pearl filmlerinin devamı olan bu yapım, Maxxine'i Hollywood'da yıldız olma yolunda karşılaştığı korkutucu ve kanlı olayları konu alıyor. Neon ışıkları altında bir kabus sizi bekliyor. Blink Twice.
So, everybody's dead.
How about we start at the beginning?
Bir grup arkadaşın eğlence için başladığı bir oyun ölümcül bir hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Gerilim dolu anları ve şaşırtıcı finaliyle dikkat çeken bir yapım. Abigail.
Guys. Guys. Guys! Oh no! What the fuck is that thing? We kidnapped a fucking vampire.
Bir grup suçlu, zengin bir ailenin kızını kaçırır. Ancak küçük Abigail'in aslında kim olduğu herkes için kan dondurucu bir gerçeği ortaya çıkarır. Late Night with the Devil.
Conversations with the Devil.
I really don't think it's a good idea, Jack. She's becoming more unpredictable.
That's a good thing. That's why we still do live T V. Ladies and gentlemen, please stay tuned for a live television first as we attempt to commune with the devil.
bin dokuz yüz yetmişlerin bir talk show programında canlı yayında gerçekleşen doğaüstü olaylar izleyicilere gerçek bir kabus yaşatıyor. Retro atmosferi ve özgün hikayesiyle türün en farklı yapımlarından biri. Ve böylece iki bin yirmi dördün en iddialı korku gerilim filmlerine göz atmış olduk. Her biri ayrı bir kabus, her biri unutulmaz bir deneyim. Bir diğer sahnede görüşmek üzere, gecenize dikkat edin.